Analizlerinizi yapıyorsunuz. Aklınıza yatan maçları her zaman alıyorsunuz. Bu konuda uyarılarımızı her zaman yapıyoruz. Hafta sonu güzel bir bülten var. Değerlendirmelere devam. Şöyle bir 600 beğenileri görelim diyoruz. Cumartesi pazar ortak programı sonuçta. Yani 600 beğeni ben geleceğini düşünüyorum. Şöyle bir 600 beğenileri görelim. Cumartesi pazar şöyle aralıklı bir saat, 1,5 saatlik canlı yayınlar açalım. Birlikte değerlendirmeler yapalım. Çünkü biliyorsunuz ki programlarımızda olsun ya da ana Telegram gruplarımızda misli önerilerde bulunuyoruz. Bu konular kolay değil. Hem ücretli gruplarımıza misli verdiğimiz gibi hem de ücretsiz bir şekilde burada yayınlarda veriyoruz mesela. Ana Telegram grubumuzda veriyoruz ki bu işler kolay işler değil. Böyle her baba yiğitin yapacağı, bu riske gireceği. İnsanlarda şu kaygı var. Ya ben bir kupon vereyim. Gelirse ufak, gelmezse büyük gibi şeylerimiz yok bizim. Olayımız yok. Net. Al kardeşim bu kadar oyna, değerlendir. Ben bunu oynadım, sen de bunu oyna. Adam gerekirse bizi bir daha takip etmesin. Bir daha bizi izlemesin ya da bir daha katılımıza da gelmeyebilir. Ama adam der ki en azından ya ben buraya gittim ama bu adam bana bu misliyi önerdi. Başarılı oldu ya da tam tersi. Başarısız oldu. Ne önerdi? Rastgele bir şey vermedi yani. Değil mi? Misli önerdi. Misli değerlendirme yapıyoruz. Özellikle WhatsApp'ta bu misli değerlendirmeleri yapıyoruz. Yine bunun ekmeğini yediğimiz bir gün oldu açıkçası. Net bir şekilde kazançlarımız var. Net bir şekilde kazançlarımız var. Arkadaşlarımıza kazandırdık. Yine WhatsApp'ta harika işler yapmaya gidiyoruz. Ortalama günlük de 10-12 kişi aramıza mutlaka katılım sağlıyorlar. Onlara çok teşekkür ederim. Yine Avrupa ve yurt içi mislilerimiz, önerilerimiz var. Avrupa mislimiz mesela başarısız olurken günler sonra yani şöyle 6 tane de bir tane yatıyor. 5 tane de bir tane yatıyor. Bu da sağlık olsun. Bunlar çok önemli değil. Detaylar önemli. Kazandırabilmek önemli. Dün önermiş olduğumuz Dortmund maçının kornerine gittik. Barcelona maçına ilk yarı son saniyelerde gelen golümüz var. 1000 misli 585 lira kazandık. Bir de canlı falan verdik oraya. Ortalama 800 lira falan. Artıda bir gün kapattık. Avrupa grubumuzda 2 tane canlımız geldi. Bir tane mislimiz yattı. 210 lira eksi de yazdık ama kasalarımızın güncel olarak ne olduğu topluluk kısmına baktığınızda göreceksiniz. Oradaki arkadaşlarımız yorumlarda memnuniyetlerini de yazıyor. Gelip videolarımızın altına da yazıyor. Böyle rakamlarda öneriyoruz. Dün ana Telegram grubumuz var. Yorumlarda, chatte var şu anda. Mutlaka katılın. Gece mesela NBA maçlarını takip ediyorum. 4 tane canlı maç verdim. Ana Telegram grubumuza. Yorumlarda sabit var. Şu an chatte görüyorsunuz, orada var. Oraya tıklayıp aramıza katılabilirsiniz. Gece tahminlerimizden faydalanıyorsunuz. Bazen anket kuponları yapıyoruz. İşte buraya 600 tane beğeni gelirse affedersiniz eşek değiliz. Oraya canlı maç atacağız. Kupon çıkartacağız. Tabii oraya aktif tutacağız. Hediyelerimiz olacak. Değerlendirmelerimiz olacak. Ana Telegram grubumuza da mutlaka katılın. WhatsApp misli oynayan arkadaşlarımızın, sağlam ve profesyonel bu işe bakan arkadaşlarımızın mantık çerçevesinde. Telegram grubu linki de var mesela. Oraya da katılabilirsiniz. Her gün 200 üzerinde oranlı kupon, canlı maç veriliyor. Orası biraz daha düşük bütçeli, normal seviyede oynayan arkadaşlarımızın olduğu bir grup.
Yayını hatta buçukta yapacaktık. 45'e aldık. Atilla Arda Bora'nın yayını vardı. Kesmek istemedim. O da bizim kardeşimiz. Bizim izleyicilerimiz, onun izleyicileri ortak zaten genelde. Onun yayını kesmek istemediğimden mesela bir yayını ileri alalım geri alalım diye beklemeye aldık. Bekledik, programı bitti. Biz de programımıza başladık. Şimdi Cuma programlarımız mesela Atilla ile yapıyorduk. Çok mesaj geliyor. Abi niye yapmadınız falan, şöyle böyle midir diye. Yoğunluğumuz var. Benim kendi işlerimden kaynaklı, kendi hayatımdan kaynaklı yoğunluğum çok var. Aşırı derece var. Onun da çok var. Mesela o hayatını sadece buradan programlardan geçindiren bir insan. Ekstra yaptığı bir iş yok ama benim ekstra işlerim var. Uğraşım var. Başım kalabalık. O da yoğun. O da yoğun. Birleşemiyoruz. Vaktimiz olmuyor ama onun yaptığı tek iş bu. Başka bir işi olmadığından kaynaklı paylaşımlarımızı beraber yapamadık ama tabii ki de ilerleyen dönemlerde yapmayacağız anlamına gelmez. Müsaitliğimize göre değerlendirme yapacağız. Sevgili kardeşime de buradan selamlarımı gönderiyorum bol bol. Evet, geçelim programımıza hızlı hızlı arkadaşlar. Doğukan arkadaşımız WhatsApp grubumuza hoş geldin diyoruz. Hayırlısı olsun. Son dönemde çok aşırı derece yüklenme var. WhatsApp ortalama günde 10-12 arkadaşımız katılıyor. Biz de hakkını veriyoruz. Fazlasıyla veriyoruz. Profesyonel bir şekilde 1.50 1.80 orasına 1000 misli 2000 misli değerlendirmeler yapıyoruz. Misli veriyoruz ki misli öyle her baba yiğitin vereceği bir şey değil. Burada ücretsiz de veriyoruz. Ana Telegram grubumuzda da veriyoruz. Hadi versinler de görelim. Öyle biz de biliyoruz yani basit basit tercihleri verip de altına kendini sıyırmalık kupon atıp da ondan sonra tutarsa yüksek önerdik de işte tutmazsa ufak önerdik de demeleri. Çok dürüst arkadaşlarımız var. Seviyorum onları. Az kaldı. Suyunuz kaynıyor sizin. Onu size de uyarmış olayım bu arada ben. Az kaldı. Sabrımın ramak kaldı yani. Bazı yayıncı arkadaşlarım var. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. Az kaldı. Beraber yayın yapacağız ondan sonra sizle. Evet arkadaşlar, ücretsiz Telegram grubumuza mutlaka katılın. Chat'te var. Link bıraktım. Mutlaka katılın. Destek oluyorum oraya çünkü. Haybe babamızın hayrına çağırmıyoruz kimseyi. WhatsApp destek hattımız da var chatte. Linkten ulaşabilirsiniz. Yorumlara da sabitledim. Misli oynuyorsanız, değerlendirmeleri profesyonel yapıyorsanız oradan aramıza katılabiliyorsunuz. Onun da bilgisini vermiş olalım. Ana Telegram grubumuza katılın. Kemal hoş geldin. Aleyküm selam güzel kardeşim. Selam herkesi dinledim. Senin gibi net konuşan yok. Senin gruba geleceğim demiş. Ya gelsen de gelmesen de gönüller bir olsun. En azından kimin ne kadar adam olduğunu görmüş oluyorsun. Aleyküm selam Aytan'ım hoş geldin. WhatsApp'a da selamlar. Muhammed hoş geldin. Aleyküm selam kardeşim. Aytaç Karalar hoş geldin. Aleyküm selam. Sercan'ım hoş geldin güzel kardeşim. Çok şükür hamdolsun. Tiyos'um hoş geldin. Novi Pazar'a da selamlar. Orhan'ım buradan cansın. Novi Pazar'ın maçları senin yüzünden gözüme takılmaya başladı artık. Bak bilgin olsun. Aleyküm selam güzel kardeşim. WhatsApp'a da selamlar. Aydın hoş geldin. WhatsApp'a selamlar. Aleyküm selam Cem.
Raven hoş geldin. Murat aleykümselam kardeşim, İzmir'e de selamlar. Bizden biz de İzmir'deyiz. İzmir'e de selamlar. Şevket'im hoş geldin. Gönüller bir her daim demiş diyoruz. Evet, gönüller bir olsun, gerisi teferruat diyoruz. Programımıza da Arda hoş geldin sen de kardeşim. Şimdi programımıza geçelim. Günün sorusu Liverpool Arsenal. Hafta sonu oynanacak. Şimdi bu maçta dikkat etmeniz gereken bir durum var. Biliyorsunuz ki Avrupa Ligi maçları vesaire de oluyor. Liverpool her ne kadar burada devam etse de Arsenal'ın maçları var. O yüzden bunlara dikkat edin. Puan farkı var. Liverpool çok kötü diyoruz. Arsenal çok iyi diyoruz. Bir sürpriz çıkarsa başınız ağrımasın. Tabii ki de çıkmaması gerekiyor. Mesela Arsenal'ın çıkıp burada iki tane atması lazım bu Liverpool'a da. İşte o işler öyle olmuyor bazen biliyorsunuz. İlk mücadelemize başlayalım o zaman. Cumartesi hızlı hızlı yapalım programımızı. Bizden sonra yayın yapacak arkadaşlarımız da rahat rahat izlensinler. Ankaragücü İstanbulspor mücadelesi arkadaşlar. Yani bir karşılıklı gol var mücadelesi gibi duruyor ama Ankaragücü'nün bir adım önde olduğu bir mücadele. İstanbulspor'da bir yerde hareketlenecek ama nerede hareketlenecek? Şimdi bu Fatih Hoca geldiğinde bu takımın başına dedi ki çok şey oynattırıyor. Canla başla oynattırıyor takımı. Yani sürekli oyundan kopmayan bir İstanbul var. Sürekli saldırıyor. Bilinçsiz bir oyunla saldırıyor. O ayrı bir konu. Ama elinden geleni yapan bir İstanbul dedik ama İstanbul son günlerde yine düşüş devam ediyor. Yani o bilinçsiz oyunun da dışına çıktılar. Saldılar artık kendilerini. İnanılmaz seviyede. Normalde Ankaragücü bu mücadeleyi kazanması lazım ama bir 1-1 skor çıkarsa ya da bir İstanbul sürprizi çıkarsa neden kafamız ağrısın diye düşünüyorum. Bu maçın 3 golün üstüne çıkmasını beklemiyorum. 2-3 golü ideal tercih. Bu kaçamak bir tercihtir arkadaşlar. Başımı kurtarayım, aman başım ağrımasın tercihidir bu 2-3 gol. 1.85'ten aklınıza yatıyorsa benim beklentim budur arkadaşlar. Aleykümselam Hüseyin, aleykümselam Emre diyoruz. Şimdi geçelim bir diğer mücadelemize. Ankaragücü İstanbul'da yedik 2-3 gol. Aston Villa Nottingham Forest mücadelesi. Aston Villa gidişat sürüyor. Son dönemde de bizi yanıltmayan bir Aston Villa var açıkçası. Nottingham Forest'in durumu zaten belli. Kadroda aslında işler yapabilecek oyuncular var da bu Aston Villa karşısında zor işleri. İnanılmaz zorluk yaşayabilirler. Burada beklenti ne? Mesela Aston Villa'nın ilk yarı golünü alabilirsiniz 1.55'ten. Daha idealini ne istersin? 1-2 çifte şans mesela. İlk yarı berabere bitmez diyoruz ki bu tercihimiz son dönemde gayet de başarılı gidiyor. Birinci yarı 1 ve 2 çifte şans seçeneği 1.38'den değerlendirebilirsiniz. Aston Villa'da ilk yarıdan ben gol bulmasını bekliyorum. En ideali 1-2 çifte şans birinci yarı. Ama Aston Villa golünü de mutlaka bir yerde değerlendirin. İlk yarı gol atarı 1.55 oran verilmiş. Bu da ideal bir tercih zaten. Evet, bir diğer mücadelemiz de Brentford Newcastle United mücadelesi. Arada bir denge farkı var. Brentford'un oynamış olduğu son mücadelede tabii ki de yenilgi de aldı.
Performansı yer yer çıkış yapan, yer yer düşüş yapan bir takım. Burada Newcastle karşısında aslında Newcastle galibiyeti bekliyorum da Newcastle kotamızı doldurduk. Biliyorsunuz değil mi? Daha önceki maçlarını aldık, değerlendirdik, kazandık. Geçtiğimiz son günlerdeki programlarda da verdik. Newcastle'ın ekmeğini çok yedik ki yani gidişat çok iyi ama gözümüzü korkutan bir şeyler var. Bu Brentford takımı da arada sürpriz yapabilen bir takım. Kafamız ağrımasın diye ilk korner Newcastle kullanır alıyoruz. Bunun da şu an açmamış ama 1.45, 1.50'den aşağı açmayacaktır. İlk korner Newcastle United kazanır diyoruz. Devamında geçiyoruz bir diğer mücadeleye. Yorumları da okuyorum. Ramil teşekkür ederim. Emre teşekkür ederim kardeşim. Bir diğer mücadelemiz Leicester Bournemouth mücadelesi. Bournemouth geçen gün bizi yakan bir mücadele ortaya koydu açıkçası. Golünü bekledik. Maalesef ki olmadı. Bazen olmadı mı olmuyor. Şimdi burada Leicester karşısında biz güvendiğimizi atmadı. Gelir bu maçta iki tane gol atar, sürpriz yapar ama tabii ki de bunlar olabilme ihtimalleri yüksek. Neden yüksek? Leicester savunması inanılmaz kötü olduğunu daha önce de konuştuk. Leicester bir yerden başlaması gerekiyor dedik. Geçtiğimiz son oynadıkları mücadelede de vermiş olduğumuz tercih cuk diye oturdu değil mi? İki gol yerini konuştuk. Kaybedeceğini konuştuk. Her ne kadar çıkış yapmak isteyen bir Leicester olsa da 28-29 maçtır kendini bulamayan bir takımı burada kalkıp da bu maçı illa kazanması gerektiğini biliyorum ama hal sana kazanır demedim. Kesinlikle demedim. Ama Leicester'ın artık bir kazanma mücadelesi geldi gibi geliyor bana. O yüzden maç sonucu bir tek tercih Leicester kazanır. 1.62 orandan doğrudan rakibi Bournemouth olduğundan kaynaklı da aslında kadro derinliğine de baktığımızda, oyuna da baktığımızda bu Bournemouth karşısında nerede alacak galibiyeti? Artık Bournemouth karşısında alsın diyoruz. Maç sonucu 1, 1.62 oran verilmiş, aklınıza yatıyorsa Leicester kazanır ve ev sahibinin iki golünü de alabilirsiniz. Leicester bu mücadelede Bournemouth kalesinde iki defa gol de bulabilir görüşündeyim ama ana tercih Leicester kazanır diyoruz. Sıfırlara alıştırdın demiş Kemal. Çok teşekkür ederim. Yani benim yaklaşık 1,5 aylık programımda, 1,5-2 aylık programımda vermiş olduğum 10 tane maç sonucu direkt sıfır maçlarımın bir tanesi yattı diye biliyorum. Bir tanesi yattı. Diğer vermiş olduğumuz bütün maç sonu sıfırlarımız kemkümsüz. Yani burada bir beraberlikte çıkabilir falan diye yayın yok bizde. Maç sonu sıfır diyoruz ya. Onların çoğu geldi. Sadece bir kere yanıldığımız mücadele oldu. Şimdi geçelim hemen hızlı bir şekilde bir diğer mücadelemize, İtalya Serie A'da erken seans mücadelesi. Bence çok güzel bir mücadele olur. Udinese Monza mücadelesi. Her iki takıma baktığımızda çok kanatları aktif kullanan, aynı zamanda kaleyi gördüğü zaman da iyi şutlar çekebilen takımlar açıkçası, net söylemem gerekirse. Bu mücadelede alınabilecek en basit tercih. 8.5 üstü korneri açacak. Ben 9.5'a da varım. Bakın net söylüyorum. Bu maçta böyle 10 tane 11 tane korner çıkar görüşündeyim. O yüzden erken seansta para kazandırabilecek maçlardan bir tanesi. Oturur izlersin ilk yarı. İlk yarı çıkacak kornere bakarsın, oyuna bakarsın. İkinci yarı 5 tane açıyor, sonra bir tık daha yine yüklenir alırsın. Biz bunları yapıyoruz zaten. Biliyorsunuz bizi takip edenler. O yüzden 8.5 ve 9.5 kornerleri bu maç için çok ideal tercihler, mutlaka değerlendirin diye uyarıda bulunuyorum.
Geçiyoruz Charleroi Zulte Waregem. Zulte Waregem'e taktık bu aralar tabii ki de. Şükrü Öğütlü'nün takımıdır. O da Belçika Fevri Başkanı'dır. Şükrü Öğütlü'ye de buradan selamlarımı gönderiyorum. Güzel bir mücadele olur. Charleroi gol bulacaktır. Zulte Waregem de her ne kadar savunması kötü olduğunu söylesek de defalarca halı saha futbolunu oynattığını, orta alandaki çok boşlukların olduğunu, harra hurra gittiğini söylemiş olsak da Zulte gidiyor. Bir şekilde gidiyor. Charleroi kalesinde de gol de bulabilir. Charleroi'nin de basit yapmış olduğu çok büyük hatalar var. Zulte bunlardan faydalanacaktır. Üste gidecek bir mücadele olarak bekliyorum ama KG ile alıp çıkmak istiyorum bu mücadeleden. 1.44 gibi çok düşük de olsa ideal bir oran vermiş arkadaşlar. Evet, geçelim pazar programımıza. Pazar programı ilk defa izlemeye gelen arkadaşlarımız için hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Güzel bir program olur umarım sizler için. 3 tane mücadelem var. Fazla mücadeleye girmeyeceğim. Çoğu mücadeleyi tabii ki de katıl gruplarımıza değerlendireceğiz. Bunların canlısındandır, maç önü kuponlarındandır, mislilerindendir. Cumartesi, pazar, cumadan başlarız. Çok da güzel gider açıkçası. WhatsApp grubumuzda değerlendirmeler yapacağız. Editörlerimiz de Telegram'da ideal kuponları, korner kuponlarını ve canlı maçlara destek olacaklar. Mutlaka katılın diye uyarılarda bulunalım. Beşiktaş Giresunspor mücadelesi pazarın ilk mücadelesi. Beşiktaş istediğini 10 kişi de olsa Fenerbahçe karşısında aldı. Geçtik o maçın senaryolarını artık. Şimdi o maçtan sonra Beşiktaş'a bir özgüven geldi. Bence taraftar önde de oynayacak bir Beşiktaş'ın olması tabii ki de artı avantaj. Beşiktaş'ın son galibiyeti ve perçinlenen yukarının hedefi tabii ki de. Bu da çok önemli Beşiktaş açısından. Ya Beşiktaş bugün Giresun'la oynayacak. Giresun'u daha önce çok konuştuk. Çok oyundan düşmediğini söyledik değil mi? Saldırıyorlar. Evet, şanssızlar. Sonuç odaklı değiller. Ama saldıran, elinden gelenin fazlasını yapan bir Giresun vardı. Bunu görmemek tabii ki de kör olmak ister. Ama Beşiktaş'ın son maçtaki galibiyetiyle birlikte yukarı hedefi perçinlendi. Beşiktaş bugün çıkar Giresun'u parçalar arkadaşlar. Kartal Giresun'u parçalar. Bakın net Giresunlu kardeşlerim hakkını helal etsinler. Yapacak bir şey yok. Yani bu çorbalık bir maç. Bak net söyleyeyim. Bu yayınlarda hep söylüyorum. Ben bu maçı alır değerlendiririm mutlaka. Ev 1.5 üst 1.34. Bana göre banko. Gelir gelmez. Avrupa'da bu oran 1.45'lerde. Al şimdiden hiç zaman kaybetme diye uyarılarda bulunuyorum. Ben Beşiktaş'ın en az iki farklı kazanmasını bekliyorum. 2-0, 3-0 gibi skorlar çıkabilir. Beşiktaş 3. golü de bulabilir. Bunun riskine de sürpriz kuponlarında değerlendir ama iki farklı Beşiktaş galibiyetine 1.87 oran verilmiş. Beşiktaş'ı birkaç maç kimse tutamaz. Net söylememiz gerekirse işte o maçlardan bir tanesi de budur diyorum. Aklınıza yetiyorsa handikaplı kazanır 1.87, ev 1.5 üstünü de alıp her yerde değerlendirebilirsiniz. 1.34 oranı şu an Türkiye itibariyle oranlara baktığımızda.
Tios çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımız mutlaka şu an izlerken beğeni atıyorlardır. Videomuza beğeni atmayı unutmayın. Günün sorusunu sorduk. Mutlaka yorumlayın arkadaşlar. Sizden chatte bekliyorum. Chatte değil de canlı yayın sonrasında. Giresun'dan selamlar <laughs> abi demiş kardeşim. Giresun'a da buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Seviyorum Giresun'u. Selamünaleyküm yayınlar abi demiş. Dogi hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam. Geçiyoruz bir alt lige, Bandırma Altay mücadelesi. Güzel bir mücadele olacak. Bandırma son haftalarda biraz gol yollarında problem yaşıyor. Altay'da performansı inanılmaz değişkenlik gösteriyor. Yani Altay'ın performansı inanılmaz değişkenlik gösteriyor. Her takımdan gol yiyebilme potansiyeli çok yüksek. Her takıma da gol atabilme potansiyeli çok yüksek. Haftalardır gol problemi yaşayan Bandırma Altay savunması karşısında çok zorlanmayacaktır gol bulurken. Bence. 1.59 oran verilmiş. Karşılıklı gol var. Bu maç için tek tercihim olacak sizlere arkadaşlar. Ve geçiyoruz Nantes Monaco mücadelesi. Nantes oynamış olduğu son kupa mücadelesini izledik. İşte oynamış olduğu, kazandığı. İyi de performans sergiledi açıkçası. Monaco'ya baktığımız haftalardır insanları yakıyor diye söyledik. Uyarılarda bulunduk. Bir sürü detay verdik Monaco ile ilgili ve son haftalarda Monaco tercihlerimizin hiçbiri yanılmaz. Her hafta sonu Monaco'dan kazandık mı? Net bir şekilde kazandık. Kaybımız var mı? Yok. Yine kazanırız ümidiyle baktığım bir mücadele ve ben bu mücadeleye 8.5 üstü korner gireceğim. Ben Monaco maçlarına korner oynamam. Nantes performansı kaynaklı. Kanatları da iki takım da çok kullanacağını biliyorum. Monaco da burada elinden geleni yapacaktır. Bence 8.5 üstü korner alınır, değerlendirilir. Genelde ne alıyoruz Monaco'ya? İlk yarı Monaco bir gol atar. Değerlendirmelerimiz her seferinde böyle ama bu sefer öyle bir değerlendirme yapmayacağım ve ben 8.5 üstü kornere gideceğim. Aklınıza yatıyorsa 8.5 üstü korner bu maç için çok uygun bir tercih olarak görünüyor. Bayern'le Beşiktaş kombini iyi olur demiş. Eren'im bak ben sana şöyle bir uyarıda bulunayım. Bayern Münih maçlarına bu hafta çok girmeyin derim. Çok girmeyin derim. Özellikle şu konuda uyarıyorum sizlere. Hafta sonu Avrupa Ligi'nde oynayacak takımları fazla ellemeyin. Ellemeyin, zarar etmeyin kardeşim. Bak bültende bir sürü maç var. Onları değerlendirin. Beşiktaş çok temiz Eren. Alırsın tektene, her yerde kullanırsın. Yiğitim çok teşekkür ederim. Hüseyin teşekkür ediyorum. İzzet teşekkür ediyorum. Harun'um gelmiş. İddaa Fakültesi Harun. Sevgilerimi gönderiyorum güzel kardeşim. Seviyorum seni. Öpüyorum alnından. Allah'a emanet ol. Güzel bir program oldu. Günün sorusunu sorduk. Hatırlatmalarımızı yaptık. Tekrar hatırlatalım. Bilen iki arkadaşımıza 10 gün Telegram üyeliği vereceğiz. Yorumlara mutlaka şu an canlı yayın sonrasında yazmayı unutmayın. Yorumlar kısmında WhatsApp linkimiz var. Telegram linkimiz var. Düşük bütçeyle oynuyorsanız 100 lira 200 lira canlı maça da kupon yapıyorsanız yeriniz Telegram grubudur. 1000 lira 2000 liralara kadar misli oynuyorsanız, sağlamcı ve profesyonel bakıyorsanız WhatsApp linkimiz yorumlarda mevcut. Direkt bana yazıp benimle iletişime geçiyorsunuz ya da Telegram'a yazıyorsunuz. Oradan Ege ile iletişime geçiyorsunuz. Instagram'dan uğraşıyorsunuz. Cihat'la konuşuyorsunuz. Bu şekilde hangi yöntemden isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarda yine sabitlediğim ana Telegram grubumuza mutlaka katılın.
Katılın. Bizim oraya sürprizlerimiz devam ediyor. Kimsenin yiyip de veremeyeceği maçları veriyoruz orada mesela size. Atıyoruz maçı canlı. Buna misli gir diyoruz. Milletin yemez onu vermek. Kendi gruplarında veremiyorlar daha onlar. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda hafta içi inşallah görüşmek üzere. Hafta sonunuz umarım keyifli olur. Anlatımda da bir dil sürçme olduysa hakkınızı helal edin. Her zaman söylediğimiz gibi hoşça kalın.